Arkadaşlar, öncelikle hepinize selamlar. Ben KcY. Bugün sizlere ikiden fazla aktif hesabınız olduğundan dolayı T M P'ye girememenin çözümünü göstereceğim. İyi seyirler. Öncelikle hatamız bu olduğundan dolayı sokmuyor bizi. İki tane, ikiden fazla T M P hesabınız var diyor ve bir tanesi banlı. Bundan dolayı size oyun sokmuyor. Son güncellemeden sonra oldu. Açıklamada vereceğim iki linki indiriyorsunuz arkadaşlar. Download dedikten sonra buradan direct download diyoruz. Bu burada yine kalıyor. Sonra diğer linke geçiyoruz. Bunu da indiriyoruz. Kendisi zaten beş saniye sonra otomatik indirmeyi yapıyor buradan. İndirdiğimiz dosyaları masa üstüne attıktan sonra kurulumlarını yapıyoruz. Burada okudum, kabul ediyorum diyoruz. Bunu finish deyip kapayabiliriz. Bununla işimiz kalmadı. Bunu silebiliriz. Sonrasında bu Heavy geliyor. Bunu ilk başta yönetici olarak açalım. Yönetici olarak açılmadığı zaman işe yaramıyor. Buraya geldiğinizde sizin şurada aynı böyle dörde dörde dört toplam sekiz hane bir seri numaranız olacak. Bunları A ile harf olanları A ile F arasında olan bir harf, örnek veriyorum. C B B D yapın. sıfır beşi de yirmi dört yapın, fark etmez. Sonrasında change diyoruz. Tabii ben önceden yapmış olduğumdan dolayı tekrar değişmeye gerek duymuyorum. Bunu yaptıktan sonra bunları tabii bilgisayarınızı yeniden başlattıktan sonra olacak bu. Ardından T M S'e giriyoruz. Burada kullanmış olduğunuz interneti göreceksiniz. Hangisinde sayı varsa bazısında bir gigapiksel yazar, kimisinde iki yazar, kimisinde böyle yüz megapiksel yazar. Buraya geldikten sonra random match address diyoruz. Dedikten sonra change now diyoruz. Ama change now demeden önce bilgilendireyim size arkadaşlar. İnternetiniz bir git gel yapacak. Git gel yaptıktan sonra sisteminizi yeniden başlatın. Yeniden başlattıktan sonra oyuna girin ki sorunuz çözülsün. Yeniden başlatmadan girerseniz yüksek ihtimal sorunuz tekrardan devam eder. Change, Change Now'a bastıktan sonra internetiniz gidecek. Sonra oyuna girdiğinizde zaten sorun çözülmüş olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Açıklamaya bu iki uygulamanın linkini bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.